Kuvvetimizin gemilerinin arasında 5 kilometre uzaklıktaki bir hedefe salvo şeklinde iki tane cirit füzesi atarak hedefi tam 12'den vurmuş ve bu noktada rüştünü ispatlamıştır. Akabindeki süreçte botumuzun üzerindeki L-UMTAS konfigürasyonu silah sistemi sökülmüş. Onun yerine 5 grubun Koralp dediğimiz 12.7 stabilize silah platformu entegre edilmiş ve Ocak ayında da bunun fiili atış testleriyle saha tecrübeleri yapılmış, tamamlanmıştır. Bu noktada botumuzun özelliklerine bakacak olursak prototip olarak ürettiğimiz botumuz 11 metre boyunda 35 knot deniz hızına sahiptir. Toplam 400 kilometrenin üzerinde seyir sahası ve 200 kilometre mesafeden C bant üzerinden kontrolü mümkündür. Teknemiz sadece uzaktan kontrol edilebilir bir teknenin ötesinde bir otonomi bir araçtır. Bu harekat şeklini 3 ayrı şekilde tanımlayabiliriz bunun. Bir, operatörün uzaktan fiili olarak kontrol ettiği bir hareket icra edebilir. İki, uydu üzerinden yani ufuk hattı dediğimiz hattın ötesinde hareket icra edebilir. Bu demektir ki uydunun dünya üzerinde kapsadığı her noktada ben tekneyi kontrol edebilirim demektir. Ve üçüncüsü de tamamen operatörden bağımsız, kendi algoritması, kendi otonomi, kendi yazılımı içerisinde çözümleme yaparak denizde çatışmayı önleme tüzüğü kuralları çerçevesinde otonom bir şekilde denizde hareket ve görev icra edebilir. Bunu yaparken silah angajmanı haricindeki tüm sistemler otonomi olarak devreye giriyor ve teknenin emniyetli bir şekilde seyir yapmasını sağlıyor. Prototip olarak üretilen botumuzun tabii ki limitlerinden dolayı üzerine entegre edebilecek faydalı yük sayısı kısıtlı. Biz burada modülerliği ön plana çıkartıyoruz. Örnek veriyorum, L-UMTAS'ı çıkartıp onun yerine 12.7 bir stabilize silah platformu entegre etmemiz gerekiyor bu bot üzerinde. Ancak yeni üretilecek olan bot hem ebatsal anlamda mevcut prototipimizden daha büyük. Bu hem denizciliğini ve performansını da olumlu yönde etkilemekte. Hem de deplasman artmasından kaynaklı üzerine entegre edebilecek faydalı yük sayısı da artmaktadır. Bu da aslında bir platform üzerinde birden fazla silah yükü konuşlandırarak çok farklı görevleri icra edebilecek kapasiteye sahip olması anlamına geliyor. Bu insansız deniz platformları suüstü harbinde, hava savunma harbinde, denizaltı savunma harbinde, asimetrik tehdit unsuru olarak veya elektronik harp olarak uygun faydalı yüklere donatıldığı takdirde istenilen her türlü görevi icra edebilecek kabiliyete sahiptir.
ULAQ projesi aslında Mavi Vatan için biz çok önemli olduğunu düşünüyoruz. İnsansız hava araçlarının yurt içi ve yurt dışı operasyonlarda elde ettiği başarılar bizlere ilham kaynağı oldu. Bizler aynı başarıyı üç tarafı denizlerle çevrili Mavi Vatan sularımızda da insansız deniz araçlarıyla elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Özellikle son dönemlerde kıyı güvenliği ve Mavi Vatan sularındaki tehditleri düşündüğümüz zaman bu tarz insansız platformlar insandan hariç zorlu deniz koşullarında sebebiyet verecek zafiyatların önüne geçecek ve kesintisiz görev yapabilmemize imkan sağlayacaktır.
Siz genel bilgi akışını verirsiniz. Akabinde üretim kapasitesini sorarsınız.
İlgili bir şey.
İş geliştirme faaliyetleriyle ilgili.
İş geliştirme faaliyeti devam etti. Bütün ülkelerle görüşmeler devam ediyor diye bağlı. Aşamasına geldiğimiz ülkelerimiz var.
Kimleri açıklayabiliyor
Hayır, şu aşamada hayır maalesef.
Ama isterseniz bu şekilde
Hani
her şey yaparız, durdururuz ederiz.
canlı olmadığı için atıyorum ben bir soru sorarım, o sizin.